Sizin karnınızda, yağınızda fazlalık olabilir ya da yağınızda hiç fazlalık yoktur. Böyle danışanlarımız da mevcut. Gerçekten cilt altı yağı gayet normal, kasları çok dokunulacak şekilde düz durduğunda da gayet iyi duruyor ama eğilip kalkarken cildinde elastikiyet kaybı var. O zaman sadece altın iğne uygulayabiliriz o hastaya. Ya da sadece LIFO, HIFU gibi ütülemeler yapabiliriz o hastaya. Ya da sadece mesotightening dediğimiz sıkılaştırıcı iğneler yapabiliriz. Dolayısıyla burada yine kişinin beklentisine göre bütün vücut planlamalarını yapmak gerekiyor. Bazen cilt kalitesi evet şanssız ve bozuk olan birisinin, uzunca bir süre aşırı kilo alıp vermiş birisinin ve cildinin elastikiyeti aşırı bozulmuş birisinin sırf 10 seans iğneleme ile pürüzsüz bir cilde kavuşacağını kimse söyleyemez. Dolayısıyla hastanın neye ihtiyacı varsa onu doğru bir şekilde söylemek bizim vicdani borcumuz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.